Sözcü Televizyonu'ndayız, Para Politika programındayız. Günaydın bu sabahtan da. Böyle güzel haberler vermek için karşınızda olmayı arzu ediyoruz her sabah ama ekonomi gündemini aktarırken adeta bir zam listesi sizlere her gün yenilenmiş zam listesi sunuyoruz. Hayatın içinde de çok parlak haberlerin olmadığını görüyoruz. Şimdi böyle bir güne başlayacağız. Yüzümüz el verdiğince gülsün, el verdiğince iyi olmaya çalışalım diyerek. Dünden itibaren benzin istasyonlarına uğrayabildiyseniz yoğun bir kuyruk ve kalabalıkla karşı karşıya kalmışsınızdır. Özellikle dün oldukça yoğunluk vardı. Böyle araçlar benzin, motorin almak için kuyruk olmuşlardı. Nedeni de petrol fiyatları 87 dolara gelince işte zam gelecek söylentileri sosyal medyada işte 2 lirayla 4 lira arasında motorine ve benzine zam gelecek söylentileri araçları da istasyonlarda kuyruğa dizdi. Bu sabah itibariyle gece yarısından geçerli olmak üzere zam geldi. Önce alıştırıyorlar bizi böyle 2 lira 4 liraya falan. Sonra da 1 lira 80 kuruş motorine zam açıklanıyor. Bu zamlar da artık iyice tadı kaçtı. Çünkü eskiden bir gün sonra ya da akşam gece yarısından sonra şu kadar zam gelecek diye bir açıklama yapılırdı. Artık o açıklama yapılmıyor. Verilerden el yordamıyla anlamaya çalışıyoruz. Sonra 2 lira 4 lira oldu diye sosyal medyada rakamlar zam gelecek diye çıkıyor. Sonra insanlar kuyruk oluyor. Evet, sabah bir şekilde zammı görüyoruz ama 2 liranın 4 liranın altında bir zamla karşılaştığımızı görüyoruz. Böyle hani daha yükseğine alıştırıp daha düşük zam yapar gibi bir durum ortaya çıkıyor. Hoş olmadığını söyleyelim. Zammın 2 lirası da 1 lira 80 kuruşu da hoş değil sonuçta. Motorin de sadece aldığınız, arabanıza aldığınız yakıt anlamına gelmiyor. Biliyorsunuz sebze meyve de yürümediği için, bir yerden bir yere taşındığı için ve motorin kullanıldığı için daha üretilirken başlanıyor. Motorin önemli bir girdi maliyeti. Birçok sebze meyvenin üretiminde, taşınmasında, nakliyesinde. Dolayısıyla iğneden ipliğe her şeyi gıda fiyatları dahil etkiliyor. Şimdi bugün gece yarısından geçerli olmak üzere motorine 1 lira 80 kuruş zam geldi. Yani motorin fiyatları 38 lirayı aştı. Ortalama fiyat geliyor, gelecek, <laughs> gelmesi bekleniyor diye düzeltelim. Peki büyük bir ihtimalle bu gece yarısından itibaren Cuma'dan geçerli, 11 Ağustos'tan geçerli olmak üzere büyük bir olasılıkla motorine 1 lira 80 kuruş zam gelmesi bekleniyor. O halde böyle bir zam gelirse motorin fiyatları kaç lira oluyor litresi? 38 lira 27 kuruşa çıkıyor. Şu anda 36 lira 47 kuruş 50 kuruş civarında motorin fiyatları görüyoruz. Bazı illerde daha yüksek tabii bu. Dolayısıyla 38 lira 27 kuruşla 38,5 arasında motorinin litre fiyatını almaya başlayacağız büyük bir ihtimalle. Bu gece yarısından itibaren 1 lira 80 kuruş motorine zam geleceği ifade ediliyor. Dediğim gibi bu zamlar el Yordamıyla afaki bekleniyor şeklinde verilmektense net bir açıklama yapılmasının şu saatten sonra daha doğru olacağını düşünüyoruz. İnsanlar da 2 lira 4 lira zam gelecek diye kuyruk oluşturuyor istasyonlarda. Sonra biraz daha az zam gelince buna sevinmemiz mi isteniyor gibi bir soru da akıllara gelmiyor değil. 1 lira 80 kuruş sonrası motorinin litre fiyatını 38 liranın üzerinde alacağız. 38 lira 30 kuruş gibi bir rakama ulaşacak. Bazı illerde, İstanbul dışında bazı illerde bu rakam daha da yüksek olacak. Dolayısıyla 36 liranın üzerinde benzinin litre fiyatı, benzinle motorin arasındaki fark da açılmış oldu. <clears throat> Dolayısıyla 38 lira, acaba bu fiyat 40 liraya mı gidecek, daha ne kadar artacak diye sorularda, akıllarda iğneden ipliğe her şeyin fiyatını etkileyecek, enflasyonu etkileyecek bir zam beklentisiyle bugüne başlıyoruz. Şimdi verileri de aktaracağız, ne olacak onu da konuşacağız. Bu zam haberi fiyatlar ve enflasyon açısından, bizim aldığımız ürünler açısından, hayatımız açısından tabii ki çok iyi olmadı. Bu da bir gerçek. 1 lira 80 kuruş zammın 38 liraya çıkan litre fiyatı motorinin bize enflasyon baskısının, zam baskısının devam edeceğini gösteriyor. Dediğim gibi hiçbir ürün yürüyerek bir yerden bir yere gitmiyor, taşınıyor. Üretim aşamasında daha motorin mesela çiftçiler için, tarım için önemli bir girdi maliyeti. Dolayısıyla bu maliyetin hepsi hem üretici tarafından üstlenilecek, sonra tekrar bize yol, su, elektrik <laughs> olarak geri dönecek. Etiketler böyle haftada, günde 2-3 kez değişiyor ya bazen. Hafta 15 günde fiyatlar 2 lirayla 60 lira arasında artmış. Etiketlere yetişilmiyor. O etiketlerin değişim süreleri hızlanarak devam edecek. Yani zam böyle sürekli fiyatlar değişmeye devam edecek, öyle anlaşılıyor. Şimdi bu haber, bu haberin etkisi vesaire hepsini konuşacağız. Bu arada ulaşıma zam geliyor. Tabii motorin fiyatlarına sürekli zam gelince de orada tartışma çıkıyor. Hiçbir zam hiçbir gideri karşılamıyor. Ondan sonra orada da kavga, sıkıntı, gerginlik yaşanıyor. Tüketici ne yapsın? Hepsini karşılamaya tüketici çalışıyor, vatandaş çalışıyor. Emekli maaşına %25 zam yapmışsınız. Asgari ücret %35 artmış ama erimiş gitmiş. Memur maaşına en düşük 22 bin lira yapmışsınız. Artık önümüzdeki ay itibariyle esamesi hiç okunmaz. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Yani motorin zammı pek iyi olmadı, hiç iyi olmadı. Peki diğer haberler neler? Şöyle bir gündemi toparlayalım, ekonomi başlıklarını aktaralım.